Selam, bugün rahmetli Kemal Sunal replikleriyle düet yapıyorum.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Konuşmadan komik olmak hüneriniz.
Aynen beni tarif ettiniz.
Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir.
Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Mizah senin imzan, bu alemde teksin.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Kemal abi, bize sen lazım.
Ne? Çok doğru, lazım.
Ben de böyle anarım.
Yok canım.
Özlem, kalpte tüm Türkiye bilir.
Nerede? Bak bu olabilir.
Sen gibi gülemedi bir daha birileri.
Ben çok iyi adamdım ya. Değil mi?
Kralı da olsan o parolayı soracak.
Başak bulamadın Şafak.
Aman ha dikkat, patlar.
Bom! Patladı. <laughs>
Kötüleri hakladı. Dik gelebilir bazen bozuk bir para.
Benden öğrendiğini bana satma. Tekrarlayalım.
Bugün Kara Murat film müziğinin üzerinde rahmetli Cüneyt Arkın replikleriyle düet yapacağım. Mavi gözlü dev, o adı Cüneyt Arkın.
Kiminle istiyorsanız dövüşmeye hazırım.
Korkusuz bir kahraman olup tarih yazdın.
Rahat durmazsan bil ki canını yakarım.
Komiser Kemal parayla satın alınmaz.
Senin paran benim için bir boka yaramaz.
Kabus olur çöker Bizans surlarına.
Fatih yoksa fedaisi burada.
Bitiremedi mafyalar yıkılmayan adamı.
Ezenleri ezerim, ben soyanları soyarım.
Zalimden alır mazlumun intikamını.
Tam dediğin gibi. Öp ayağımı.
Dedem izler ağlardı, ben de kutsal.
Kimsin sen? Azrail'in habercisi Battal.
Tüyler diken, knockout.
Köpekler! Türk'üm, Türk. Adım Kara Murat.
Selam, bugün Büyük Usta Şener Şen'in Yeşilçam replikleriyle düet yapıyorum.
Vay mübarek adam. Oku bakayım.
Ustalar ustası Şener ağabeyim.
Aslanım benim. Senin adın ne bakayım?
Derler Miraç birazcık deliyim.
Hay Allah, sen miydin?
Fazlaca aşık biraz daha rapçi.
Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Bilmeyen olamaz sanatkar beyim.
Ama olabilir de.
Şener abi sinemanın gururu.
Bu da kim? Hücum!
Düşmanlar savunun.
Sen deli misin?
Belki bir düşünür.
Bodoslamadan gümbür!
T V'ye çıktı rap ana haber konu.
Televizyona ha? İşte haber bu.
Sen çok özlettin.
Baskına geldim. Ötekini çal, ötekini!
Çalarım abi müziğimi namuslu.
Saçmalamayın Allah aşkına, bende beş para yok!
Ben bilirim ama inanmadı konu komşu.
Çalmadım! Ne demek bitti?
Selam, bugün Hababam sınıfı bir replikleriyle düet yapıyorum.
Bu eğlence gecesini Hababam sınıfı öğrencileri hazırladı.
Baba gibi hoca ha babamı adam eder.
Bana Kel Mahmut derler.
Hafize anamızın o yüreği yufkadan.
Ah Mahmut Bey, ölecekler açlıktan.
Görünce gülüşünü kopar bir alkış.
Vahşi bir cazibem varmış.
Okuldan kaçmaya bahane kusursuz.
Uganda Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gidiyoruz.
Eyvah gitti pencere.
Görünmez kaza işte.
Ha babam dikkat deme be.
Müdür geliyor. Ulan asıl bu eşek şakası işte.
Yüz kere de izlesem hiç bıkmadım.
Tiryakisiyiz hocam. Ne yapalım? Hocam kalkamıyor.
Şaban ne yaptın?
Ne bu yaşta çişini mi yaptın?
Unutursak kalp olsun köz.
Allah korusun, ne biçim söz?
Miraç'a der selam devam edeceğim.
Bir on puan daha yazmanızı rica edeceğim. Size hediye olarak bunları getirdik hocam.
Selam.
Merhaba. Ee, hani kızlar?
Oho abi ne kızları ya. Rüyadır o.
Demek rüyaymış.
Üfle şu dertli kavalını da bir düet yapalım ha. Ne diyorsun?
O sihirli ses o kadar güzel ki.
Doğruluktur huyu adı Keloğlan onun.
Tanışıklığımıza çok memnun oldum.
Özü sözü güzel, aklı keskindir.
Bilmez misin akıldan yana en birinciyimdir.
Korkmasın kimseden annenden korktuğu gibi.
Abo! Anam da geldi.
Saraylarda gözün yok kafi dört duvar.
Karın doyuracak köşe, kıvrılıp yatacak bir kenar.
Manilerin, deyişlerin, rap sana çok yakışır.
Nefis! Eziz! Anam duysa şaşırır.
Bu Keloğlan hali, dinlesin tüm cemiyet.
Ey ahali! Ay babana rahmet!
Pek de sivri dili var, hem de doğru sözü var.
Kimi yer kimi batar. Kıyamet bundan kopar.
Derdi olan adamın söyleyecek lafı var.
Mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var. Hadi bana şimdilik müsaade.
Selam, bugün Tarkan filmi replikleriyle düet yapıyorum. Vikingi ve Çin'i sallar, şanlıdır adın.
Altar'ın oğlu Terkan'ım.
Bir dev ya da atopot olabilir hasmın.
Kim olursa olsun dövüşmeye hazırım.
Atıl demesine bakar kurt hücumda.
İki kişilik yemek ver bize, bana ve kurda.
Çocuktum kurt ölünce döküldü gözyaşım.
Baba kurdum, can yoldaşım.
Ve kurdun oğlu eder intikama yemin.
Seni iyi yetiştirmiş, tıpkı baban gibisin.
Kurtla kardeş gibi, çelik gibi bileği.
Kardeşten de ileri. Bırak gevezeliği.
Koyulurlar yola Viking diyarına doğru.
Demek biliyorsun kim olduğunu.
Koca Türk bir sandalla denizleri aşıyor.
Kostok sıkıdır, hesap vakti geliyor.
On Viking'e bedel zapt edemez onu.
Yoksa babanın katili bu mu?
Yerde kalmaz kanı kurdun kutlu zaferin.
Bu da bütün Hun Türkleri için.
Selam, çok istediğiniz Hababam sınıfı replikleriyle düet ikinci bölüm karşınızda.
Bu gece kendimize bir eğlence hazırladık. Siz de beğenirsiniz inşallah.
Bölüm iki Hababam nerede kaldı?
Hababam sınıfı sınıfta kaldı.
Yine bize yakışan bir şaka yaptık.
Sahte birer diploma hazırladık. <laughs>
Paşa gaza gelmiş yine omuzlarda.
İndirin ulan beni aşağı!
Müfettiş gelecek, hazırlık lazım.
Roma'yı kim yaktı? Vallahi ben yakmadım.
Badi Ekrem'e babama kalınca maruz.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yedi kiremit hocam hiç kırılır mı?
Elim kırıldı.
Şaban eyvah, aman vah vah.